Merhabalar, Beraber Örelim mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum şeritleri bitirdim. Bunun birleşimini sizlere göstereceğim. Çoğunu ben birleştirdim. Son bir tane şeritim kaldı. Onu da sizlerle beraber birleştirmeye çalışacağız. Şimdi ben bu birleştirmeyi normalde alttan yukarıya hep yapıyordum ama hep bir yana kayma vardı. Böyle dik durmuyordu. Ama üstten aşağıya denediğimde birleştirmeyi daha güzel oldu. Yani daha güzel göründü. O yüzden sizlere üstten aşağıya birleştirerek göstereceğim. Ben mavi kullandım. Sizler ister krem, ister gri ya da farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Şimdi son şeridimizi şu şekilde birleştirelim. Tamamıyla şöyle uçtan uca tutacağız. İki ucunu şöyle aynı anda tutacağız. İki ucunu tuttuktan sonra tığımızı, ipimizi alıyoruz. Şu şekilde ipimi sabitledim tığımın üzerine. Şöyle ikili olarak ve diğer taraftaki ucu da ikili olarak alıyoruz. Telsiz olarak çıkıyoruz. Tekrardan bu köşeden ikili olarak alıyoruz. Diğer taraftan da ikili olarak alıyoruz. Tekrar telsiz çıkıyoruz. Bu şekilde kolay bir birleştirme tekniği bu. Her iki taraftan da ikili olarak alıyoruz. Sadece burada dikkat etmemiz gereken nokta şu başlangıçta ikisini aynı anda başlamak. Yoksa kaymalar olunca aşağıya doğru kayarak iner birleştirme. Şu şekilde ipsiz olarak her iki tarafı da ikili olarak alıyorum. Şöyle tek seferde çıkıyoruz. Burayı da şöyle ikili olarak, karşı tarafı da ikili olarak alıyoruz. Birleştirmemiz bu şekilde. İlkten biraz zorlanabilirsiniz ama eliniz alışınca daha çabuk yapacaksınızdır. Arada arka tarafa bakıyorum ki kaydırma olmasın diye. Evet, bu şekilde şurada renkten renge geçiş kısmını da sizlere göstereyim. Buradan ikili alıyoruz. Karşı taraftan da ikili alıyoruz. Tekrardan buradan ikili alıyoruz. Karşı taraftan ikili alıyoruz.
Bu şekilde sona kadar şeritlerimizi birleştiriyoruz. Bu birleşimi tamamladıktan sonra sizlere kenar örgüsünü göstereceğim. Şimdi şurayı sizlere göstermek istiyorum. Şurası denk düştü benim. Yaparken dikkat ederseniz buradaki boşlukları atlamazsanız, şurada boşluklar var. Şuradan tığımızı şuralardan geçiriyoruz. İkili olarak alıyoruz karşılıklı. Buraları atlamazsanız denk düşecektir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Bu şekilde şeridimi tamamlayayım. Bütün şeritlerimi birleştirdim. Yukarıya doğru 8 tane kutucuk şeklinde yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye. 8 tane kutucuk yapmıştık ama yana 8 tane şerit yapamadım çünkü dikdörtgen düştü. 9 tane. 9 tane şerit yaptım. 9 tane şeritle beraber 1 metre 1 metre bir battaniye batı oldu. Şimdi kenar örgüsünü sizlere göstereceğim. İlk önce mavi ipimle beraber şu şekilde ipimi buraya sabitlemiştim. Mavi ipimle beraber trabzan yapıyorum. Şöyle tel alıyorum. Şuradaki boşluklara şöyle tel olarak batıp 2 de çıkıyorum. Tekrardan tel alıyorum. Hemen şuradaki boşluğa şu şekilde telli batıp iki kere de çıkartıyorum. Tekrar tel alıyorum. Batıyorum. Şu şekilde 1, 2. Tekrar tel alıyorum. Batıyorum. 1, 2. Bu şekilde mavi ipimle beraber bu şekilde bütün kenarları bu şekilde dönüyorum. Mavi ile beraber de bu şekilde yapıyorum. Eğer ki potlandığını düşünürseniz, potlanma olacak olur diye düşünüyorsanız, sıkı düşüyorsa birer tane boşluk atlayabilirsiniz ara ara. Yani potlanma olmasın kenar örgüsünde. Mesela burada ben bir tane boşluğu atlamışım. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Mavi ile beraber bütün köşelerimi döneyim. Diğer rengime geçeceğim. Şurada köşe dönüşünü sizlere göstermek istedim.
Şu şekilde tel alıyorum. Köşeye batıyorum. 2 de çıkıyorum. Tekrardan aynı noktaya batıyorum. Şu şekilde 2 de çıkıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan aynı noktaya 2 tane trabzan yapıyorum. Köşeyi bu şekilde dönmüş oluyorum. Tekrardan devam ediyorum trabzanlarımıza. Evet, köşemiz bu şekilde. Mavi ile sıramı tamamladım. Şimdi ikinci rengim olan gri ile beraber tekrardan trabzan yapıyorum mavinin üzerine. Yine aynı şekilde şu trabzanların üstündeki boşluklara şöyle şu şekilde telli olarak batıyorum. Tel alıp çıkıyorum. 1, 2 de çıkarak trabzan yapıyorum. Tel aldım, boşluğa battım, 2 de çıktım. Tel aldım, boşluğa battım, 2 de çıktım. Bu şekilde ikinci sıramı da gri olarak yapıyorum. Üçüncü sıramı krem olarak yapacağım. Tekrardan göstereyim. Tel alıp tel alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2 de çıkıyorum. Tel alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2 de çıkıyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Köşeye geldiğimizde tel alıyorum. Tam köşede iki tane altta V şeklindeki trabzanımın tepesine batıyorum. Oraya iki tane aynı noktaya trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Telimi alıyorum. Şuraya bir tane yapıyorum. Tekrardan aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Hemen yanındaki trabzan V şeklindeki trabzanın tepesine tekli bir tane yaparak devam ediyorum. Evet, renklerimin görünüşü bu şekilde trabzan sırası. Şimdi griyi bitirdim. Kremle devam ediyorum. Kremle beraber de aynı işlemi yapıyorum. Tel alıyorum. Gri'nin üzerindeki boşluğa batıyorum. 2 de çıkıyorum. Tekrardan tel alıyorum. Gri ile yapmış olduğum trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2 de çıkıyorum. Bu şekilde bu trabzan sıramızı da tamamlıyoruz. Görünüşü bu şekilde.
İsterseniz battaniyenizi bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bu şekilde de çok şık duruyor. Sade ve çok şık görüntü olarak ben çok seviyorum bu şekilde de. Ama şu şekilde bibikler yapmayı da planladım ben. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz farklı kenar örgüsü de koyabilirsiniz. Şimdi bu bibiklerin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şu şekilde bir tane zincir çekiyorum burada. Tel alıyorum. Bir ikinci boşluğa, ikinci trabzanın tepesine şöyle iki de çıkıyorum. Bir dolduruyorum orayı daha doğrusu. 2 3 tane doldurdum. Trabzanın tepesine 3 tane doldurdum. Burada 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Şurada hemen dibine zincir çektiğimin hemen dibine, yani 3. trabzanın tepesine telsiz batıyorum. Tekrardan tel alıyorum. Hemen trabzanlarımın batmış olduğum boşluğa tekrardan 3 tane trabzan yapıyorum. Burada telsiz olarak şuraya batıyorum. Onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben 4. boşluğa, bazen 3. boşluğa batıyorum. Alttaki potluğu ayarlamak için. Bu şekilde görünüşü tekrardan sizlere göstereyim. Şurada bir zincir çekiyorum. Tel alıyorum. Şurada hemen ikinci trabzanın tepesine batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum buraya. Burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektikten sonra hemen dibine batıyorum. Tekrar tel alıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum aynı noktaya. Şurada tam köşe dönüşünü sizlere göstereyim. Telimi alıyorum. Şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. Tam köşedekine. Şöyle buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum. Tekrar tel alıyorum. Hemen şuradaki trabzanların yanına 3 tane daha trabzan yapıyorum. Hemen şurada ikinci trabzanın tepesine battım. Bir zincir çektim.
1, 2 de çıktım. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum. Tekrar tel alıp trabzanların yanına 3 tane daha trabzan yapıyorum. Kenar örgümüz bu şekilde. Evet, köşeyi de dönmüş olduk. Şu şekilde. Güzel bir kenar örgüsü. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok keyifle ördüm ben bu battaniyeyi. Umarım sizler de keyif alarak örersiniz. Kenarını tamamen bitirdikten sonra altını da astarlamayı düşünüyorum ben yıldızlı bir kumaşla. Sizler isterseniz astarlayabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Battaniyemi bitirdim. Son halini sizlerle paylaşmak istedim. Battaniyem bu şekilde son hali. 1 metreye 1 metre ölçüsünde oldu. Ben altını da astarladım. Yıldızlı bir kumaşla beraber. Sizler isterseniz astarlayabilirsiniz de isterseniz sade de kullanabilirsiniz. Astarlanmış hali bu şekilde. Ben çok keyif alarak ördüm. Umarım sizler de keyif alarak örersiniz. Yapan bütün arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.